O günden bugüne bir meclise geldi bu konu ve mecliste oylamalar yapıldı. Ne değişti özellikle? Bir kere emeklilikte yaşa takılanların sayısı daha da arttı mı? Sanki daha çok görünürlüğü arttı gibi geliyor.
Tabii biz tüm Türkiye'yi izliyoruz. Her evde bir emeklilikte yaşa takılanlar var. Ne kadar basına ve gündeme yansırsak insanlar kendi haklarıyla alakalı bilgilendirmeleri görselde olsun, basında olsun farkına varıyor. Evet, dediğiniz gibi Cumhurbaşkanımızın grup toplantısından sonrasına gelişen olayda bizim sorunumuzun hala askıda kalışı, çözüm üretmek istemeyişleri. Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda 11 tane kanun teklifinin 2 tanesi meclise geldi direkt olarak. Bir tanesi İYİ Parti'ydi, bir tanesi de geçtiğimiz haftada Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği bir kanun teklifiydi. Hükümetimizin ve MHP'nin çekimser oy kullanılmasıyla maalesef
Evet.
sonuç alamadık. Ama biz her ortamda, her platformda, her görüştüğümüz mecliste bizim haklılığımızı dile getiriyoruz. Yani bize haksızsınız da demiyorlar. Ama niçin?
Bir kere MHP çekimser oy kullanıyor.
Evet, çekimser, o çekimser oy kullanması da plan bütçede bekleyen iki tane kanun teklifi var. Bir tanesi grup başkan vekilinin verdiği, bir tanesi de yine MHP milletvekilinin verdiği iki tane kanun teklifi. Eğer ki bu işin olmasını istiyorlarsa direkt getirsinler. Diğer muhalif partiler zaten diyor ki kim getirirse getirsin, biz bu toplumsal sorunun çözümüne evet diyeceğiz diyor. Ne bekleniyor?
MHP'nin önerdiği bir teklif Plan Bütçe Komisyonu'nda var diyorsun.
Evet, evet, hem grup başkanının verdiği hem de İstanbul Milletvekilinin verdiği iki tane kanun teklifi bekliyor.
Çözecek bir kanun teklifi var mı detayları içerinizde?
Evet,
Yani biliyor musunuz daha doğrusu?
yani grup başkanının verdiği çok daha detaylı bir kanun teklifi ve bunun üzerinde biz yaklaşık 3 ay evvel meclis görüşmelerine gittiğimizde gene grup başkan vekiliyle kanun teklifi veren vekille görüştüğümüzde bize sabırlı olun dediler. Bir çalışma olduğunu söylediler ama değişen bir şey yok. Yani evet, evet, evet.
MHP Grup Başkan Vekiliyle mi görüştünüz?
Erkan Akçay'la görüştük. Yani bizim 20 yıllık süreçte sabrımız kalmadı esasında Onur Bey. Yani yaşanan mağduriyetler o kadar had safhaya çıktı ki her gün telefon alıyorum. 47 yaşındayım, bugün işten ayrıldım. Eşi dahi 2 ay evvel işten ayrılmış.
Çıkarılmış daha doğrusu yaşından dolayı artık verimsiz diye. Yani bu insanlar ne kadar zamana kadar bu kitlemiz, topluluğumuz görmezden gelinecek?
Hı hı. Neden çözmüyorlar? Yani bir fikriniz var mı bu konuyla ilgili?
Fikrimiz, biz her seçim döneminde seçim beyannamelerinde yer aldık. Oy potansiyelimiz açısından.
Hı hı.
Biz her siyasi partinin seçmeniyiz. O kadar Türkiye'nin mozaiğini yansıtıyoruz ki burada.
Hı hı.
Söz verilip de sözlerin yerine getirilmemesi çok acı bir durum. Şu anki şeyde bizim bütçeye yük olarak gözüktüğümüz.
Ne kadarlık bir bütçe örneğin? Bunun hesabını da yapmıştık aslında daha öncesinde ama tekrar hatırlatalım.
Evet, daha evvelden yaptık. Bizim hesaplarımıza göre 8-10 milyar civarı arası.
Hı hı.
Ama o kadar farklı rakamlar ortada ki sayımız ve maliyetimiz. Biz bu sayımızla ilgili de dernek olarak bilgi edinme yasasıyla Çalışma ve Aile Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bir yazı yazdık.
Hı hı. Hı hı.
Bizim 99 öncesi işe girişleri kapsayan sayımız kimdir, kimler emekli oldu, kimler hak kazandı, vefat etti, maaş bağlandı. Bunların detaylarını istedik biz. Fakat 1,5 ay sonrasında gelen cevapta da bu tür bilgileri veremeyeceklerini, sadece kamu kurumu ve üniversitelerin bilimsel çalışması karşılığında bu bilgileri verebileceklerini söylediler.
Hı hı.
Yani biz de istiyoruz, diyoruz ki şu ortada dönen sayı ve maliyet kirliliği bitsin, kaldırılsın ortadan ve biz de ona göre bir talepte bulunalım.
Hı hı. Şunu soracağım. Şimdi aslında en çok biz bu dönemde emeklilikte yaşa takılanları özellikle duyuyoruz. Biraz Erdoğan'ın açıklamasından sonra kendi tabanıyla ilgili, yani iktidara ait olan tabanda da böyle bir ciddi bir problem olarak bu ortaya çıktı mı?
Evet.
Nasıl görüyorsunuz siz onu?
Yani tabii 16-17 yıllık hükümet olan bir partinin bu açıklamaları ya da bizim sorunumuza çözüm odaklı yaklaşmayışı tabii ki tabanda büyük sıkıntılar ve farklı düşüncelere yönlendirecek
Örneğin sizle iletişime geçen yine iktidara ait, yani iktidarın tabanına ait kişilerin sayısında bir fazlalık var mı?
yollara başvurdular. Evet.
Örneğin böyle bir hani nasıl diyeyim, yani çoğunluk ya da işte ben iktidara oy veriyordum ama böyle durum vesaire diye sizlerle iletişime geçenler oluyor mu?
Şimdi kesinlikle oluyor. Biz sosyal medyada hemen hemen 1 milyon sayımıza ulaşan bir grubumuz var. Ayrıca Twitter'da çok fazlasıyla etkin arkadaşlarımız var ve gece gündüz artık yani öyle bir safhaya gelindi ki bu. O Twitter'a girip de o vekillere tweet atmamak artık onlar için bir ızdırap oluyor. Çünkü Bağırıyoruz, çığlığımızı duyun diyoruz.
Artık çok can yakıcı bir hale geldi diyorsun.
Çok can yakıcı bir hale geldi gerçekten. Yani ekonomisi olmayan bir ailenin bir çocuğuna harçlık veremeyişi ya da bir aile reisinin o evi geçindiremeyişi gerçekten hem sosyal hem psikolojik olarak insanları bir çöküntüye sevk ediyor.
Çalışamadıkları için mi özellikle?
Çalışamadıkları için. Yani gelir yok. Ne yapacak? Çalsın mı? Çırpsın mı? Ne yapsın bu insan? Taş mı yiyecek? Yani öyle bir safhaya gelindi ki bu kitlenin durumu ve biz <coughs> çok özür dilerim. Şu memleketimize, Türkiye'mize 28-30 yılla en fazla hizmet eden, en fazla vergisini veren, en fazla primini ödeyen orta kuşağız. X kuşağı olarak. Ötesi, öncesi yok. Öncesi 20 yılla emekli oldu.
Hı hı.
38-45 yaşında, 43 yaşında emekli oldu. Biz 47, 48 ve 60'a dayanacak. Daha hala 10 yıl, 14 yıl bekleyecek olan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Ve işsiz durumda.
Evet, kabul etmek istemiyorlar böyle bir durum.
İstemiyorlar tabii ki.
Şunu soracağım. MHP'ye özellikle bu konuda çok fazla bir sistem var. Yani MHP'liler sözünde durmadı diyorlar. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Evet, durmadı. Durmadı. Seçim beyannamesinde yer alıp sürekli vekillerimizin, işte genel başkanımızın talimatıyla tweetleri olsun, basındaki açıklamaları olsun, arkasından böyle bir maliyete yanaşmayacaklarını, yani tam cümle böyle değil ama o anlama geliyor, belirterek geri adım atmaları. Şu an hiçbir vekilimizin, belki bir ya da iki tane vekilimizin ağzından duyabiliriz onu. Hiçbir vekilin ağzından MHP olarak emeklilikte yaşa takılanlar çıkmıyor.
Hı hı.
Hani söz vermiştiniz? Oy zamanı, seçim zamanı biz bu işi çözeceğiz dediniz. Ama çözüm olacak noktada hiçbir şekilde yanaşma olmuyor. Bize sabredin diyor Erkan Akçay, Grup Başkan Vekili.
Evet.
Yani ne zamana kadar? Biz artık bu seçim sürecinde vaat değil, tamamen icraat istiyoruz, çözüm istiyoruz.
Peki şunu soracağım. Şimdi MHP'nin örneğin Grup Başkan Vekili Erhan Usta görevden alınmıştı. EYT'lilere destek verdiği için olduğu özellikle söyleniyordu.
Evet,
Bununla ilgili herhangi bir bilginiz vesaire var mı? Öyle mi acaba?
bizim de vesile olduğumuzu biliyoruz. Çünkü ilk oylamada evet oyu kullanıp, ki o zaman grup başkanlığını temsil ediyordu. İkinci oylamada çekimser oy kullanılmasıyla Yani bize her zaman desteği vardı Erhan Bey'in. Etken olduğumuzu düşünüyoruz ve biliyoruz yani.
Evet. Yerel seçimler yaklaşıyor. Yani bir yandan bir seçim havasına da yavaş yavaş giriyoruz.
Evet.
Genelde 2 ay öncesinden hep böyle bir hareketlilik olduğu söylenir. Neler söylemek istiyorsunuz? Şimdi seçimlere doğru giderken partiler programlarını açıklayacak ya da bu konuyla ilgili büyük şehirlerde görüşler ortaya çıkacak. Ne söylemek istersiniz şu anda seçimlere doğru?